Evet, ben de bana ayrılan sürede sizlerle düşük olasılıklı akut koroner sendrom hakkında bilgilerimi paylaşacağım. Şimdi sunum planında ne var? Giriş ve epidemiyoloji, işte bu düşük olasılıklı akut koroner sendrom nedir? Patofizyolojide neler var? Bunları birkaç slaytta, klinik özellikleri ve en önemli kısmı hasta değerlendirmesi ve risk değerlendirmeleri. En sonunda hangi hastayı nasıl yatıracağız, taburcu edeceğiz, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi hocalarımızın da bahsettiği üzere ilk etapta acil servise başvuran non-spesifik göğüs ağrılı bir hastanın ilk EKG'sinin tanısal olma ihtimali düşük, %7 oranında ve bunların içinde de ilk kardiyak biyobelirteçlerin pozitiflik oranı da %6-10 oranında. Yani biz bir hasta geldiğinde EKG'sinde bir iskemik değişiklik gördüğümüz zaman veya ilk troponini yüksek çıktığı zaman bu hastayı yönetmemiz hızlı oluyor, tanısı hızlı konuluyor. Ama asıl hastaların çoğunluğu bu kadar hızlı tanı konabilecek şansta değil ve hatta sadece kardiyak nedenler değil, riskli ve hayati önemi olan diğer hastalıklar da bu ayırıcı tanı listesine giriyor. Bu hastalarda özetle ne oluyor? Tanısal EKG değişikliği yok ve ilk biyobelirtecimiz de negatif. Elimizde bir soru işareti var. Bu hastalara AKS yoktur diyemiyoruz. Ne diyoruz? O zaman işte düşük olasılıkla akut koroner sendrom diyoruz veya akut koroner sendrom mümkün olabilir diyoruz. Aslında İngilizce'de işte probability veya possibility kelimelerinden türetilmiş. Bizde daha fazla kelime var tabii. Muhtemelen akut koroner sendrom olabilir bu hasta diyoruz. Buna böyle diyoruz da ne oluyor? Yani ne önemi var? Bu düşük olasılıklı muhtemel akut koroner sendrom dediğimiz hastaların içinde %5-15 akut koroner sendrom çıkıyor. Neredeyse ilk başvuruda akut koroner sendrom hemen tanısını koyduğumuz EKG değişikliği olan veya troponini pozitif hastalardan daha çok hasta yan taraftaki büyük okta bulunan akut koroner sendrom tanısı ilk etapta koyulamayan hasta grubu ve maalesef biz bunların yüzde ortalama 4'ünü taburcu ediyoruz. Onur Hocam'ın sunumunda da %2-5 oranında bir bilgi vardı. Tintinalli'nin son Baskısında %4'lük daha büyük bir çalışmadan bahsedilmiş, kitaba yansımış. Tabii bu çok yüksek bir oran. Son zamanlarda bu skorlama sistemlerinin ortaya çıkması, daha fazla kullanılması da bunun önemini artırıyor. Daha fazla adliyeye gitmemek ve vicdanen de rahat etmek için işin bu kısmına dikkat etmemiz gerekiyor. Patofizyolojide hepimizin bildiği üzere miyokard ya oksijeni fazla kullanıyor ya da oksijen az geliyor ve böylece işte ya STEMI ya non-STEMI ya da USAP oluyor ki son 2020 non-STEMI kılavuzunda da vurgulandığı üzere high sensitive troponinlerin kullanımından sonra bu USAP dediğimiz hasta grubunun içinde birçok non-STEMI hastası olduğunu da görmeye başladık. Klinik özelliklerin başında hikayede en önemli şikayet tabii ağrı. Bunun yeri, süresi, şiddeti, ilişkili diğer belirtiler, artıran, azaltan nedenler, eski ağrılara benzerlik hikayede çok önemli. Her hastaya ayrıntılı sorulması gereken sorular ve kardiyak olmayan ama hayati diğer sebeplerin de bu aşamada düşünerek ekarte edilmesi gerekiyor ki ilk sunumda Murat Hocamız bahsetti. Neler var? İşte aort diseksiyonu, pulmoner emboli, tansiyon pneumotoraks ve özofagus rüptürü gibi hayati şeyler ve ondan biraz daha az önemli belki işte pnömoni veya perikardit gibi diğer sebepler de olabilir. Şimdi düşük olasılıklı akut koroner sendromunda hikaye neden çok önemli? Risk ne kadar, bunu bilmeye çalışıyoruz. Düşük risk mi, muhtemelen düşük mü, muhtemelen yüksek mi veya yüksek mi? Bunlar yine yeni İngilizce tanımlardan uyarlanmış. Düşük riskli hastada da akut koroner sendrom olabileceği akılda tutulmalı. Düşük riskli hastalarda yine az olmayacak bir oranda da akut koroner sendrom karşımıza çıkabiliyor. Düşük riskli hastadaki ağrı özellikleri genellikle plöretik tipte, pozisyonla ilişkili, tekrarlayan, keskin bıçak saplanır tarzda, iğne batar tarzda noktasal özellikler. Biraz risk arttığı zaman ağrının şekli baskı şekline giriyor. Eski kardiyak ağrı ile aynı veya daha şiddetli ağrı olması önemli. Bulantı, kusmanın ve terlemenin eşlik etmesi yine riski artırıyor. En yüksek riskli hasta ise ağrısı yayılan hasta, özellikle sol kola, sağ kola veya omza veya her iki kola veya omza yayılan ağrının risk açısından daha değerli olduğunu biliyoruz.
Hipertansiyon, diyabet, sigara gibi ve aile hikayesi, hiperkolesterolemi gibi geleneksel risk faktörleri var. Erken yaşta koroner arter hastalığı olması, özellikle 30 yaşın altı koroner arter hastalığı olması anamnezi hastalarda riski çok artırıyor. Ağrısız MI'larda diyabet ön plana çıkıyor bilindiği üzere. Kolesterol yüksekliği de son dönemde daha fazla yaygınlaşmaya başladı. Şimdi burada dikkat edilecek nokta şu. Herhangi başka bir kesin tanı konulduğunda bu olasılık düşüyor. Yani hastaya dokunulduğunda, soyulduğunda, muayene edildiğinde bazen inspeksiyonla bile tanılar konulabiliyor. Çok tipik örnekleri var. İşte acil serviste troponin takibi yaparken daha sonradan muayenesi yapılıp işte zona çıkan veya işte bayan hasta mastit çıkan hastalar gördük. En fazla yanlış tanılar neler? Gastroözofajiyal reflü veya işte mide ülseri, kas iskelet ağrısıdır diye yönlendirdiğimiz, bazen yanlış yönlendirdiğimiz, yanlış devrettiğimiz, yanlış tanı koyduğumuz hastalar olabilir. En sık yanlışlar bunlar. Ki bu yanlışın sebeplerinden biri bu hastaların %18-45'inin ağrısının antiasitle azalıyor olması. Yani buna yanıt vermesi AKS'yi dışlamıyor. Diğer taraftan non-steroidlere yanıt vermesi de AKS'yi dışlamıyor. Akut koroner sendrom hastalarının çoğunda da nitrogliserine tam bir yanıt da vermiyor. Aslında tipik bazı bildiğimiz bilgiler de son daha büyük sayılı hasta gruplarındaki çalışmalarla bizi biraz daha işimizi zorlaştırıyor. İşimiz zor olacak ama işimizi kolaylaştıran şeyler de var. Mesela hastanın bir eski EKG'si var ise, bir eski eko raporu var ise, anjiyo sonucu var ise, efor testi sonucu varsa elinde, anamnezde veya işte yakında bunları temin edebiliyorsak, EKG değişikliği çok güçlü bir yatak başı kanıtı mesela. Kendim burada geçirdim. Bir EKG değişikliğim, senkopa yazma bir şeyim oldu. Eski EKG'mi biliyorum. Yeni bir sağ dal bloğum gelişti. Allah Allah dedik, ne oluyor? Sağ olsunlar arkadaşlar ilgilendiler. Akut koroner sendrom çıkmadı. Başka bir şey çıktı. Sonradan da geçti çok şükür. Eski normal anjiyo raporu çok değerli. Özellikle normal olarak raporlanmış anjiyo 2 yıl boyunca o koroner damarlardan yeni bir trombüs veya tıkanma ihtimalini oldukça düşürüyor. Pozitif efor testi olması değerli. Negatif efor testine göre daha anlamlı ki şöyle bir bilgi var. Negatif efor testi olanlarda 6 ay içinde %14 akut koroner sendrom gelişebiliyor.
Fizik muayenede alternatif sebepleri ve komplikasyonları arayacağız. Onun dışında akut koroner sendromun riskinin arttığı veya ilerlediği veya yükseldiği durumlar, mesela kalp yetmezliğiyle beraber olan bir akut koroner sendrom nedir? Hipotansiyonla, terleme ile, rallerle ve jugüler venöz dolgunlukla karşımıza çıkabilir. Yine bradikardik bir hastada inferior MI'yi veya ileti bozukluğunu düşünmeliyiz. Taşikardik hastalar, S3 duyabildiğimiz hastalar ki Covid döneminde neredeyse stetoskop kullanmayı unuttuk, bıraktık. Bunlar da pompa yetmezliğini, yine ağrının kaynağının stresle artıp artmadığı, başka sebepler olabileceği, yine taşikardiyle giden emboli gibi durumların da belki ayırıcı tanıda aklımıza gelmesi, düşünülmesini sağlayabilir. Şimdi Tintinal'de bu düşük olasılıklı hasta grubunun yönetimine dair 3 tane algoritma var. Bunların tablolarını paylaşıyorum. Şimdi ilk değerlendirmede bu hastaların hikayesi, fizik muayenesi ve EKG'sinden sonra kardiyo biomarkerların çalışılması, troponin çalışılması sonrasında ki kardiyak sebepler yoksa bu ilk biomarkerlar istenmeyebilir. Ancak tabii çok zor bir şey göğüs ağrısıyla gelen bir hastaya kardiyak değilsin demek. O yüzden illaki biyokimyasal testler içerisinde troponinler yer alıyor. Muhtemel akut koroner sendrom veya kesin akut koroner sendrom diyebileceğimiz bir grup. Ama en başta da dediğimiz gibi kesin dediğimiz grup %7-10. Çoğunlukla muhtemel olabilecek, belki de atlayacağımız hasta grubundan bahsediyoruz. O yüzden bu hastaları ne yapıyoruz? Sekonder değerlendirmeye alıyoruz. Çoğunlukla göğüs ağrısı ünitelerinde takip ediyoruz. Seri EKG'ler çekiyoruz. Kardiyak markerlar seri bir şekilde ard arda alıyoruz. Ve daha sonra ileri testler gerekebilir. Bunu kardiyolog arkadaşlar daha çok yapıyor. Anstabil anjina hastalarının ekartasyonuyla alakalı. Genelde bunları ya yatırıyorlar ya sonrasında poliklinikten takip ediyorlar. Sonuçta ana amacımız ne? Bu hastaların ağrısının akut koroner sendrom dışında bir sebep olup olmadığı. Öyleyse alternatif sebeplerin tedavisiyle uğraşıyoruz. Ama muhtemel gruptan ikincil değerlendirme sonrasında akut koroner sendrom tanısı koyduğumuz grup Koroner sendrom tanısından sonra revaskülarizasyona veya yoğun bakıma veya servise yatırılıyor. Burada tabii tabloda geçmiyor ama ilk sunumda da paylaşıldı. Akciğer grafisi bize çok yardımcı olabilir. Kalp büyüklüğü, akciğer ödemi bulguları, aort kontürünün görülmesi, pnömotoraksın ekarte edilmesi, kemik metastazı gibi nadir ama belki yeni bir tanıyı koyabiliriz. Kot fraktürü, pnömoni gibi ayırıcı tanıdaki bazı şeyler ekarte edilebilir. Bir kosta hipoplazisi bile tanısı koymuştuk bir akciğer grafisinde, bunu da yayın yapmıştık ki bunların oranı çok az değil. %14 oranında akciğer grafisinde ek veya bize yardımcı tanılar konulabiliyor. Şimdi risk nasıl değerlendirilir? Bir defa sıfır risk olamaz. Yani biz kesinlikle senin hiçbir şeyin yok, taburcu olabilirsin dediğimiz her zaman yanlış yapıyoruz. Şu anda ben burada ders anlatırken de MI geçirebilirim. Burada ne kabul edilebilir? İki yaklaşım var, iki büyük çalışma var, iki büyük kohort var. Birincisi %2 ve altındaki riskleri kabul eden bir çalışma grubu. Bir diğeri de %1 ve altındaki riskleri kabul eden bir çalışma grubu. Bunlar ikisinin de sonuç olarak dediği şey şu, yani risk bu kadar az ise ek teste gerek olmadan hastaları gönderebilirsiniz. Yani sıfır risk olamayacağını her zaman kabul etmemiz lazım. Şimdi risklere nasıl bakacağız? Skorlamalarla bakacağız. Burada HEAR skorunun tablosunu görüyorsunuz. Bu %1'lik çalışma dizaynına göre yapılmış kohortun sonucu. Burada neler var? Göreceğiniz üzere hikayesi, EKG'si, yaşı ve risk faktörleri. Burada 3'ün altındaki skorlar düşük risk, 4 ve üzeri skorlar yüksek risk olarak görülüyor. Neler var orada da mesela risk faktörleri kısmında biraz önce söylediğimiz sigara içimi, daha önce tanı konulmuş hipertansiyon, hiperkolesterolemi, aile hikayesi, koroner arter hastalığı hikayesi, obezite gibi risk faktörleri. Burada 3'ün altında olması lazım. Şimdi hastalarımızı bir karşımıza getirecek olursak, düşünecek olursak çoğu hastamız zaten düşük risk grubunda değil. Bir diğer ikinci skorlama ise bizim orijinal acil servis göğüs ağrısı skorlaması. Burada da neler var parametreler? Yaş var ki yaş arttıkça riskin skorun arttığını görüyoruz. Başka neler var? Bilinen bir koroner arter hastalığın olması. Bir 4 puan alıyor. Çoğu yerdeki dezavantaj erkek cinsiyet burada da karşımıza çıkıyor 6 puan. Tipik semptomlardan Terlemenin veya işte bu başta anlattığımız ağrının yayılımının olması maalesef skorları artırıyor. Ama başka bir tanıya yöneltici ağrının mesela inspirasyonla artması veya palpasyonla artan bir ağrı, atipik ağrı özellikleri skoru azaltıyor. Burada da 16 puanın altındaki puanlar düşük risk demek. Bilinen koroner arter hastalığı ile alakalı da hastanın daha önce bypass geçirmiş olması, anjiyo, stent hikayelerinin olması gibi şeyler var. Şimdi işte burası önemli. Acil servise göğüs ağrısıyla başvuran hastanın EKG'sini hızlı bir şekilde çekiyoruz. Önce kolay tarafa bakalım. EKG'de STEMI tanısı koyabiliriz. İlgili biraz önce Onur Hocam'ın sunumundaki kılavuzlar eşliğinde tedavisini yapıyoruz. Veya iskemik bir şeyler bulduğumuzda ilk troponini alıyoruz. Negatifse gözleme alıyoruz. Kardiyolojiyle konsülte ediyoruz ve bu şekilde yönetiyoruz. Ya yatırıyorlar ya gözlem süresi uzatabiliyorlar veya kendileri yönlendiriyor. Ama EKG'de iskemik bulgumuz yok ise işte burada koroner arter hastalığı daha önce var mı yok mu bunu soruyoruz. Eğer var ise ilk troponinden sonra aynı iskemik protokolü uyguluyoruz. Ama bilinen koroner arter hastalığı olmayan hasta grubunda işte biraz önceki HEAR skoru ki burada bir şey eksik geliyor size tabii, birazdan bahsedeceğiz. Burada ne eksik? HEART skorunun T'si eksik. İşte o zaman biz buraya troponini ekliyoruz ve risk skoru 3 ve altındaki hastalarda seri troponinler, 4'ün üstündekilerde ise ilk ve sonraki takip edilen saatlerdeki yükselen troponin düzeylerine göre hastaları yönetiyoruz. Önemli olan şu, EKG'de iskemik bulgusu olmayan, bilinen koroner arter hastalığı olmayan hastaların risk skorlaması düşükse troponin negatifliğiyle hasta taburcu edilebilir. Bilinen koroner hastası ise iskemik değişiklik var ise risk yükseliyor. Koroner arter hastalığı yok ve iskemik değişiklikler yok ise de işte biraz önce bahsettiğim eksik T burada HEART skorunda karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz üzere burada kardiyak olay riskini %1, 1.6 olarak kabul etmiş. Bu hasta grubu taburcu edilebilir, alınabilir risk grubunda oluyor. Her iki skorlamada da başvuru anında ve 3. saat troponin değerleri dikkate alınıyor. Duyarlılık artıyor. Düşük riskli hastalar 2 negatif troponin görülerek taburcu edilebiliyor. Yüksek duyarlılıklı troponin varsa süre kısalabilir. Tabii biz Sakarya'da yüksek duyarlılıklı troponin kullanıyorduk ama mesela Samsun'da elimizde yok. Burada bekleme sürelerimiz biraz daha fazla. Geçen bir sunumda Onur Hocama söyledim. High sensitive'in üçüncüsünü veya dördüncüsünü isteyen konsültan hekim görürseniz ne yapıyorsunuz diye. Biz de protokolü ve kılavuzları uyguluyoruz dedi. Bizde şu anda high sensitive Samsun'da yok. Bazen aslında troponin de olmayabilir. Troponin kitinin bittiği nöbetleriniz belki olmuştur. Onunla alakalı da biraz sonra birkaç şey söyleyeceğim. %1 ve 2'nin altındaki risk grubundaki hastalar taburcu edilebilir. İkincil değerlendirmede neler var? Seri EKG takibi, troponin takibi ve ileri kardiyak testler var ki nedir bunlar? İşte stres EKG, stres eko, nükleer tıp testleri, BT koroner anjiyo, baştaki sunumda da bahsedildi. Bunlar kardiyolog arkadaşlarımız tarafından yapılan testler. Biz gözlem ünitesinde ne yapıyoruz? Hastaları monitörize ediyoruz. Seri EKG takibi yapıyoruz ve troponin takibi yapıyoruz. Ki biraz önce vurgulamaya çalıştığım şey şuydu. 2001 yılındaki bu çalışma ile troponin yoksa elinizde 0, 3, 6 ve 9. saatlerde CKMB takibiyle de en sonunda hastaların ekolarına bakarak %82.1 oranında hastaları doğru değerlendirebilirsiniz ve bu oranda taburcu edebilirsiniz çalışması Tintinalli'de yer almış. En son pozitif troponin olan, tanısal EKG değişikliği olan hastaları tanısal testlerde AKS lehine ise hastaneye yatırıyoruz. Negatif troponin varsa dinamik EKG değişikliği olmayan ve akut koroner sendrom lehine testleri olmayan hastaları da taburcu ediyoruz. Rosen, Tintinalli ve bu kaynaklar ile ben size düşük olasılıklı akut koroner sendromu anlatmaya çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.